Emir Ağa meydan sırası yarenlerinden Yaren Musa Tezer'in yarenliğini oylayacak.
Aman gözünü seveyim yiğit başım bana, hiç ondan söz etme. Vallahi bak son hareketlerinden sonra fena gıcık kaptım ona bilmiş ol.
İyi dersiniz, hoş dersiniz ama biz yine de bir düşünelim derim. Şöyle enine boyuna iyice bir düşünelim.
Kör Musa'nın hamam halleri.
Hadi.
Yapıştı.
Aa, ödüm çıktı, değiştir lan şunu.
Bacır bucur bacır bucur. Aha İbrahim Tatlıses.
Ay yazık.
Kız haydi kız.
Hıngır bilezik.
Ha, getir. Ver mis gibi.
Al bakalım, afiyet olsun.
Ne dedin? Hanganga.
On dört olarak da bize pastırma günü katan mı?
Allah. Ya şurada senin hallerini oynayıp eğleniyoruz. Ne varmış bunda?
Bak hele, salonundan heyecanlıdır halleriniz. Ulan peki böyle hangi kitapta görülmüş? Davetine tenezzül etmediğiniz adamı yer bitirirsiniz ardısına. Sıkıştıysak de efkardan mı da? Ah siz, siz kim oluyorsunuz lan ha? Siz gibi size pabuç bırakacak göz var mı bende? Pabucuma mum, mum dikip korkutacağımı sandınız beni.
Şehir Tiyatrosu sanatçı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Misafir adlı oyunu, anlamlı ve düşündürücü bu güzel oyunu sergilediler. Mersin Büyükşehir Belediye'miz, Tarsus Belediye'miz, bizim belediye başkanlarımız, çalışkan belediye başkanlarımız, üretken belediye başkanlarımız, halkçı belediye başkanlarımız. Elbette ki yol da yapıyor belediyelerimiz, kaldırım da yapıyor, parklar da yapıyor. Sanata ve sanatçıya değer veren, sanata ve sanatçıyı her zaman destekleyen belediye başkanlarımız var. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ben buradan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e bir kez daha sizler adına, hepimiz adına teşekkür ediyorum.
Şehrin tiyatrosu Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak bugün Tarsus ilçemizdeydik. Tarsuslu sanatseverleri Bilge Su Erenus'un yazmış olduğu ve Alpay Aksum'un yönetmiş olduğu Misafir isimli eserimize buluşturduk. Sezon boyunca yeni oyunlarla ve yeni gösterimlerle tekrar Tarsus halkıyla birlikte olmak için canla başla çalışıyoruz.
Çok memnunuz belediyenin hazırladığı bu etkinliklere daha fazla olmasını da temenni ederiz. Ee, severek geliyoruz. Oyundan da çok memnun kaldık, çok güzeldi. Tiyatroları kaçırmıyorum hiç. Geliyorum.
Vahap Bey'e teşekkür ederiz. Bizim bu imkanları tanıyorlar. Bayağı güzel vakit geçiriyoruz. Hem genel kültürümüz artıyor, her türlü bilgilerden yararlanıyoruz. Oyuncular çok iyi oynuyor. Çok teşekkür ederiz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin festivallerde olsun, böyle ayrı özel günlerde veya normal günlerde yaptığı etkinliklerin yüzde seksenine katılıyoruz. on on beş kişilik bir grubumuz var. Gittiğimiz her yere birlikte gidiyoruz. Etkinliklere ücretsiz olduğu halde gelmeyenlere çağrımız olsun. İlla ki gelsinler. Çok keyif alacaklarına eminim.